Merhaba sevgili yükselen terazi burçları. Yoğun bir gökyüzü gündemine sahip ve size çok güzel haberler vereceğim Haziran yorumlarım için hoş geldiniz. İlk olarak çok önemli bir açıdan bahsetmek istiyorum. Eşten ve aileden gelen, sizin dışınızda kazanılmış parasal ya da fiziki maddi kaynaklarınızla ilgili Jüpiter'in 16 Mayıs'ta Boğa burcuna geçişiyle hem doğuştan getirdiğiniz her türlü varlıklarınız hem de bahsettiğim eşten, aileden, ortaklıklarla gelen kazançların artması etkisine Kuzey Ay düğümünün de yeni kaynak ya da kaynaklar yaratabilmeniz, ortak kazanımlarınızın büyümesi, süregelen bir davayı kazanarak yüklü bir tazminat ya da eşten nafaka bağlanması, bir miras paylaşımından payınıza düşen kısmı teslim almanız ya da tahsil etmenizle ilgili elbette kişisel açı kombinasyonlarınıza da bağlı olacak şekilde 2 Haziran başlangıç olmak üzere bir ay boyunca bu alanda olumlu etkiler almanız mümkün. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter sizin bahsettiğim bu alanınızda kavuşum yaptılar 2 Haziran'da. Yeni iş kurmak, mevcut işinizi büyütmek, iş makinalarınızı yenilemek, modellerini yükseltmek, belki sayılarını artırmak için gerekli finansal desteği, bir kredinin onaylanması, eş ya da aile desteğinizi arkanıza alarak gerçekleştirmekten yana şans sizlere gülüyor olacak diyebilirim. 5 Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na sizin sosyal çevre, sosyal medya arkadaşlıklarınız, gelecek hedeflerinize ilişkin eylemlerinizle ilgili alana geçti. 9 Ekim'e kadar arkadaşlarınızla düşünce alışverişine önem vereceğiniz, kuracağınız ilişkilerde zeka ve entelektüelliği ön planda tutabileceğiniz, uyum ve paylaşmak odaklı olacağınız bir tutum sergileyeceksiniz. Gruplar içinde de arabuluculuk üstlenebilirsiniz zaman zaman bu etkiyle. Venüs 26 Temmuz 7 Eylül arasında retro döneminde olacak. Yeni arkadaşlıklar edinmekten ziyade mevcut arkadaşlıklarınızda ılımlı, uyumlu, sabırlı olmaya gayret göstermelisiniz. Çünkü sevgiyi, ilgiyi algılayamayabileceğiniz bir etki olacak. Ayrıca siz de sevginizi, ilginizi tam olarak yansıtamayabilirsiniz arkadaşlıklarınızda. Aşk ilişkileriniz ve çocuklarınızla ilişkilerinizde de bu durum geçerli. Dengelerin bozulmasına açık etkilerde olacaksınız. Venüs istemek demektir. Arzularımızı sembolize eder.
Aslan burcunda da konfora, lükse, güzelliğe, estetiğe para harcama eğilimini artırır. Ayrıca cazip görünen her finansal fırsata da itibar etmemekte fayda olacaktır. İyice düşünmeden bu konularda eyleme geçmemek gerekir. Çok acil değilse, yani yatırımları mutlaka Venüs retroları sonrasına bırakmanız tavsiye edilir. 10 Haziran'da Merkür sekstil Neptün açısı gerçekleşecek. Merkür Boğa burcu 27 derecede. Tasarımla ilgili bir işiniz varsa, yaratıcılığınızı kullandığınız bir iş yapıyorsanız, sanatla uğraşıyorsanız, bir kitap yazma olur, dergiye yazmak olur, ilgili alanda fikirlerinizi, düşüncelerinizi kolaylıkla ifade etme, gerçekleştirmeniz için destekleneceğiniz bir haftalık zaman diliminde olacaksınız. 10 Haziran'da yine aynı gün Güneş'le Şiron'un sekstil açısıyla isterseniz ikili ilişkilerinizden doğan incinmişliklerinizi, yaralarınızı iyileştirme zamanı diyebilirim. 21 Mayıs'tan bu yana olan süreçte hayatınızda Güneş'in de 9. evinizde İkizler Burcu'nda olmasıyla yüksek eğitim öğrenimin, felsefenizi geliştirmenin, vizyonunuzu genişletmek için kültürel seyahatlere çıkmanın, okumanın, yazmanın, araştırmalar yapmanın öne çıktığı zamanlar yaşıyorsunuz. Bunların devamında da gelecek planlarınızı düzenleyebileceğiniz, bu konuda iyimser ve olumlu etkiler alacağınız Güneş Şiron destek açısından faydalanacağınız bir haftalık yine zaman olacak. Sevgili erkek terazi burçlarının hayatlarındaki otorite figürü kimse ondan, sevgili hanım terazi burçları da eşleri olarak güneş eşi temsil eder ve diğer eril figürlerden destek almaları mümkün. 11 Haziran'da Pluto Oğlak Burcu'na geçiyor. Pluto gezegeni 2008 Ocak ayından bu yana, yani 23 Mart 2023'e kadar sizlerin ev, aile, yuva, aile kökleri, aile büyükleri, eviniz, dükkan, arsa, benzeri taşınmazlarınız, emeklilik, aileye bakışınız, özel yaşantınız, hamilelik konularının öngörüldüğü alanınızda yer alıyordu. Önümüzdeki 20 yıl kalacağı Kova burcuna ise 23 Mart'ta böyle 2,5 aylık bir süreçte Kova burcuna geçti ve burası sizin 5. eviniz oluyor, Kova burcu. Bu evde önümüzdeki 20 yıl neler yaşayabileceğinize ilişkin size kısacık bir ön gösterim yapmış olmalı. 11 Haziran'dan itibaren 7 aydan biraz daha fazla zaman boyunca son 15 yıl aileye sahip olduğunuz ev, arsa gibi gayrimenkullerin alım satımına, özel hayatınıza, çocuk sahibi olmaya, taşınmalara, Aile büyüklerinizle ilgili sorumluluklarınıza ilişkin neler yaşamış olduğunuza dönüp bakmak için yaşam alanınızı değiştirmek ya da evde köklü değişikliklerin gündeme gelmesi, yaşlı aile büyükleriyle ilişkilerinizdeki tutumunuz, diğer aile fertleriyle paylaşımınız, emlak alım satımlarının tekrar değerlendirilmesi gibi konular gündeme gelebilir. Burada Plüton'un ilgili alanda transitini tamamlayacağı zaman geldiğinde sorumluluk almaktan kaçmamış, gerekli emeği göstermişseniz kalıcı ödüller alacağınızı bilmek, yaşadığınız korkuların, kayıpların, ayrılıkların, olgunlaşmanızı, büyümenizi sağlamak için nihayetinde dönüşümünüz için olduğunu bilerek hareket etmeniz önem kazanacak. Astrolojik gündemleri zaten takip etmekte neyi, neden, ne kadar süre yaşayabileceğimizi gösterdiği için çok kıymetli bu anlamda. Bu sebeple Oğlak Burcu'nun 29 derecesinde olacak Plüto ki bu noktalar biraz krizli, sıkıntılı noktalar olarak ifade edilir astrolojide. Çünkü bir burcun son derecesidir ve sıkışmış enerjiler bir anda ortaya çıkabilir, yıkıcı etkiler söz konusu olabilir. Bunları tabii korkalım diye söylemiyoruz. Farkında olmak için artık bu alanda gerekli sorumluluğu almak, direnç gösterdiğiniz noktalarda esnekliği öğrenmeniz gerektiği mesajını almak, kabule geçerek yolunuza devam etmek için Plüto gezegeninin hayat yolumuzda bizi eğittiği, daha sağlam bir düzen kurmak adına bunları yaşadığımızı anlamamız için bahsediyoruz bunlardan. Yani Plüton'un Oğlak Burcu'na geçişi sizin 4. ev konularınızı yeniden son bir 7 ay boyunca değerlendirmek, gerekli düzenlemeleri yapmak adına kullanabileceğiniz bir değerlendirme dönemi olacaktır ve bir takip edin isterseniz son 15 yılda yaşadığınız konularla ilgili bakalım hangi ödülleri alacaksınız. Gerekli evet özeni, emeği gösterdiyseniz, sorumluluklar aldıysanız. Yine 11 Haziran'da Venüs ile Jüpiter'in bir kare açısı gerçekleşecek. Venüs değeri, ederi, parayı ifade eden bir gezegen olarak sizin gruplar içerisinden elde ettiğiniz ticari bağlantılarınızla olsun, kariyer gelirlerinizden oluşan kazançlarınız olsun, aile, eşten, ortaklıklardan gelen kazanımlar, varlıklarınız olsun. Jüpiter'e kare açısında bu kazançlarınızı artırmaya yönelik risk taşıyan hamleler için bir haftalık süreçte acele etmekten kaçınmanızı öneriyorum. Çünkü kayıplar yaşanabilir. Bu alanda abartılı harcamalara sebep olacak aşırı iyimserlik etkisi veren bir açı Jüpiter'in Venüs'le karesi.
İlişkiler açısından da yine kayıpların, kopuşların olabileceği, tansiyonun yüksek olduğu bir dönem olacak. Yani hem paraya hem ilişkilerinize Venüs ikisini de sembolize ettiği için buradaki tansiyonun yüksekliğine, gerginliklere ve kayıplara, kopuşlara dikkat etmekte fayda olacaktır. 13 Haziran'da Venüs'ün Satürn'le %50'lik dediğimiz bir Quincunx açısı gerçekleşecek. İş ortamınızda olsun ya da sosyal çevrenizde sizden yaşça büyük biriyle sorun yaşamanız söz konusu olabilir bu açı etkisi altında. İş yerine bir sorumluluk almaktan çekince duyabilirsiniz, geri durabilirsiniz. %50'lik açı aslında potansiyelleri de gösterir ama öncesinde bu potansiyelin ne olduğunu anlamak mümkün olmuyor. Sadece o alanda konu başlıklarını bildiğimiz için dikkati oraya yönlendirebiliriz. Böyle bir avantajı var. Dolayısıyla siz de iş ortamınızla, sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizde, işinizde böyle ani potansiyelinizin açığa çıkacağı gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bu anlamda olumlu. Hani krizli gelse bile sonucu güzel olabilir. Çünkü içine girmeden dediğim gibi onun hangi potansiyelinizi açığa çıkaracağını bilemiyoruz. Sadece başlıklardan yola çıkabilirsiniz. Anilikler içerir, krizli de olabilir. Bu anlamda ilişki ya da işle ilgili ani gelişmelere hazırlıklı olmanızda fayda olacaktır. Bir hafta boyunca belirsizlikler ve gerilimler hakim olabilir ilişkilerde. Yani hem sosyal çevrenizde hem iş yerindeki ilişkilerinizde. Satürn'ün baskısı etkisiyle de kendinizi istenmiyor, sevilmiyor hissedebilirsiniz. Bu etkiyle ilgi görmek ya da hoş görünmek için gereksiz sorumluluklar üstlenebilirsiniz ki bu konuya dikkat etmek gerek. Çünkü bu yükü daha sonra üzerinizden atmak için bir efor sarf edebilirsiniz. İlişkilerinizde yine denge bozulabilir, yani aldın neden veriyorsun gibi, düzeni bozmak gibi nitelenebilir bu davranışınız. Yine 150'lik açılar kazaları tetikleyebilir. Evde, trafikte, iş yerinizde, her nerede olursanız olun ani hareketlerden kaçınmanızı öneririm sevgili terazi burçları. 15 Haziran'da İkizler Burcu'ndaki Merkür ve Balık Burcu'ndaki seyahat eden Satürn'ün kare açıları gerçekleşecek. Satürn bir gün önce durağa girmiş olacak, yani S pozisyonda. Yurt dışı eğitim, seyahat, ticaret, hukuki konularınızla ilgili gecikmeler, iletişimlerde aksamalar, evraklarda kayıplar söz konusu olabilir.
Belki bazılarınız işiniz sebebiyle yurt dışı planları yapıyordunuz. Bir fuara, bir toplantıya, eğitime gönderecekti iş yeri yönetimi sizi. Bu konularda ertelemeler olabilir ya da bürokratik engellere takılabilirsiniz. Genel havada karamsar, depresif olabilir. Bir hafta kadar bunun bilincinde olmak, geçici olduğunu bilmek sizi rahatlatacaktır. Baskılanmış da hissedebilirsiniz. Güzel bir tarafı bilimsel çalışmalar için zihnin güçlü olduğu, verimli kullanılabilecek bir zaman dilimi olmasıdır. Hatta S pozisyon kalıcı gelişmeler için destekleyici bir etkidir. 18 Haziran'da İkizler Burcu'nun 26 derecesinde yeni ay gerçekleşecek sabah 7.38'de. Yine yurt dışı ile ilgili her türlü konularınızda yüksek öğrenim, akademik kariyeriniz, hukuki konularınız, felsefik bakış açınız, vizyon, inançlarınızla ilgili yayıncılık, reklam, promosyon, kampanyalar, dış ticaret, yeni idealleriniz, hedeflerinizi belirlemek, düğün, nişan, nikah gibi seremonileriniz, eşinizin ailesi varsa ikinci eş ile ilgili başlıklarda süregelen gündemlerinizle ilgili netleşmeler sağlayacağınız, tamam bunu bu şekilde yapacağım, şu tarihte şurada yapacağım, şu şekilde yapacağım diyeceğiniz bir etki getirecek size yeni ay. Çoğunuz yol haritanızı belirleyeceksiniz bu başlıklarla ilgili. Bir noktayı belirtmem gerekiyor. Neptün yeni aya kare yapıyor. Dolayısıyla hafızanızın karışması, bazı şeyleri gözden kaçırmanız söz konusu olabilir. Yazılı, sözlü, görsel her türlü iletişiminiz, ticari evraklar, anlaşmalar, araba alım satımına dair de gündemlerde aynı şekilde netleşmeler sağlayabilirsiniz. Fakat Neptün karesinden doğacak yanlış anlaşılmalara, yanlış hatırlamalara, algınızı bulanıklaştıracak bir etkiden dolayı kişiler hakkında yanılgılara açık olabilirsiniz. İmzalayacağınız metinleri dikkatli okumanızı öneririm. 19 Haziran'da Jüpiter ve Satürn arasında sekstil açı gerçekleşecek. Bir ay etkisinde olacağınız bu açı ile tabii siz bahsettiğim, söylediğim başlıklardan kendi gündemlerinize, hayatlarınıza uygun olanını alıyorsunuz sevgili terazi burçları. Hepiniz için ayrı söylemek zaten ben isterim yaparım ama video çok uzadığı için çok pratik olmayacaktır. Siz bu başlıklardan gündeminize uygun olanı lütfen takip edin.
Bir ay etkisinde olacaksınız dedim. Başkalarının kaynakları, bunlar neler olabilir? Ailenizden gelen bir miras, eşinizden alacağınız bir nafaka, bir dava sonucu kazanacağınız tazminat, mal varlığınızı artırmaya yönelik iş kurmaya ya da işinizi büyütmeye yönelik bir kredinizin onaylanması ile ilgili alanınızda iki büyük gezegen olumlu bir açı yapıyor. Yani parasal kaynaklar açısından gelir gider dengenizin gelirler ayağını kuvvetlendirmek için kuvvetlendirmek adına sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşinizde de çalışkan ve üretken olacağınız, kalıcı başarılar elde edebileceğiniz bir ayrılık, edebileceğiniz bir olumlu zaman dilimi olacak. Kalıcı bir sistem kurmak, yapılanma için kullanabileceğiniz özel zamanlar sevgili terazi burçları. Terfi alabilir. Mevcut işinizde kıymetli başarılar, kalıcı başarılar elde edebilirsiniz. Her türlü işe başlamak için uygun zamanlardır. Gelişme ve kalıcılık vaat eder. Tam anlamıyla en yüksek faydanıza değerlendirmenizi dilerim. Psikolojik alanda da yine gündemlerinde iyileşme, gelişme yaşayanlarınız olacaktır ve sizden yaşça büyük kimselerden destekler görebileceksiniz. 20 Haziran'da Satürn geri hareketine başlıyor. Satürn 7 Mart'tan bu yana sizin mesleğinizi, işinizi icra ettiğiniz iş yeriniz, ofisiniz, evden çalışıyorsanız eviniz, iş arkadaşlıklarınız, günlük her türlü rutin, beslenme alışkanlığınız, spor faaliyetleriniz, varsa çalışanlarınız, yöneticiyseniz aslarınız, evcil hayvanları olanlar için onlara dair gündemler, olmayanlar için evcil hayvan sahiplenmeleriyle ilgili hayat alanında seyahat ediyor Satürn 7 Mart'tan bu yana. Bahsettiğim alan haritalarınızda 6. ev sevgili terazi burçları. Bu evde çok çalışma ve uzmanlaşma, ustalık vardır. Dolayısıyla gerek mesleki gerek günlük rutinde yaşadıklarınızdan kaynaklı yorulmalar, yıpranmalar sonucu potansiyel rahatsızlıklar, hastalıklar da bu evden öngörülür. Satürn bu alandayken sağlık konularına her zamankinden çok daha gerçekçi yaklaşırsınız. Gerçekçi bir bakış açısına sahip olursunuz. Yani vücudunuzun size verdiği mesajları görmezden gelmezsiniz. Az önce bahsettiğim başlıklarda iş ve günlük rutinleriniz, iş ilişkilerinizde biraz karamsar, şüpheci, kendinizi engelleyen bir ruh hali içinde olabilirsiniz. 7 Mart'tan itibaren 2,5 yıl kalacak Satürn bu alanınızda. Amaç yine bahsettiğim başlıklardaki konular üzerinden olgunlaşmanız, yaşam yolunuzda daha sağlam bir düzen kurmanızdır. Sınav niteliğinde gündemler yaşayarak sınanacaksınız Satürn tarafından. Zorlandığınız zamanlar olabilir.
Sorumluluk almaktan kaçmamaktır Satürn'ün anahtar kelimeleri ve zamanı efektif kullanmaktır. Dolayısıyla gerileme dönemini de bu konularla ilgili yaşadıklarınızı gözden geçirme, varsa eksiklerinizi tespit etme, gerekli düzenlemeleri yapma şeklinde değerlendirmelisiniz. Zaman daha da yavaş akıyor gibi gelebilir size. 7 Kasım'da normal hareketine döneceği zamana kadar karamsar olmayı abartmamayı, sağlığınıza, bağışıklığınıza dikkat etmeyi, spor rutinlerinizi hayatınıza kalıcı hale getirmeyi, iş yerinizdeki sorumluluklarınızı ertelememeye özen gösterebilirsiniz. İlk bir ayı zaten Jüpiter ve Satürn sekstil açısıyla az önce bahsettim. O açının etkisiyle kolay geçecektir. Çünkü destekleyici bir etkisi olacak bu alanda size. Bu bilinçle yaklaştığınızda, yani sorumluluk almaktan kaçmadığınız sürece Satürn 25 Mayıs 2025'te Balık burcundan sizin 6. evinizden çıkarken size kalıcı ödüller bırakacaktır. Bahsettiğim iş ve günlük rutin sağlığınızla ilgili alanda. 21 Haziran'da Merkür Mars sekstil açısı gerçekleşecek. Merkür 18 derece İkizler Burcu'ndan gruplar, sosyal çevreniz, sosyal medya, gelecek hedefleriniz için yaptığınız her türlü çalışma, kariyerinizin gelirleri alanında seyahat eden Mars ile olumlu bir açı kuracak. Zihinsel enerjinizi yükselten bir etkidir. Sosyal çevrenizin desteğini arkanıza alarak yapmak istediğiniz işlerinizde başarı sizindir diyebilirim. Yeni fikirler, projeler, bunlar için istediğiniz, irade koyduğunuz planları hayata geçirmek için güzel etkiler altında olacağınız bir haftalık zaman olacak. Olumsuz bir tarafı, belki bazılarınız rekabet yoğun ya da çok göz önünde işler yapıyorsanız, tabii ki haritalarınızda umarım yoktur. Olumsuz açılara göre değişir. Karalamalar ya da iftiralara maruz kalabilirsiniz. Umarım yaşanmasın tabii. 26 Haziran'da gerçekleşecek Merkür ve Neptün kare açısı ile bir hafta boyunca iş ilişkilerinizde yaptığınız proje tanıtımı olur. İş toplantılarınızda, sunumlarınızda olabilecek dalgınlık, dikkat dağınıklığı, unutkanlıklara dikkat etmenizi öneririm. Yardımcılarınız sizi asiste eden çalışanlarınız tarafından zor durumda bırakılabilirsiniz. İstemsiz hatalar olabilir. Bazılarınız tek çalışıyorsunuzdur, kendiniz dikkat edeceksiniz. Ya da göreviniz ilgilidir bu alanda. Yine istemsiz şekilde hatalar yapmaya açık olabilirsiniz. Sanatla uğraşan biriyseniz yaratıcılığınız çok yüksek olacaktır. Harikalar yaratabilirsiniz. Bu açı etkisi altında duyulan her şeye inanmamak, söylenilenleri mantık süzgecinden geçirmek yerinde olur. Aldanmaya açık zamanlar olacak. Aynı gün Mars'ın Uranüs'te bir kare açısı var. 13 gün civarı etkili olacak bir açı bu. Sosyal ilişkilerinizde, sosyal medya mecrasında ileti, gönderi, takipçilerinizle aranızdaki gerçekleşebilecek ani, yıkıcı, sarsıcı iletişimlerde sakin ve sağduyulu olmanızı gerektiren zamanlar olabilir. Bazılarınız psikolojik olarak bastırıldığını hissedebilir, öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Kazalara, krizlere açık bir etki maalesef. Farkındalıklı hareket etmek isabetli olacaktır. Trafikte de aynı şekilde çok dikkatli olmak gerekiyor. İş yerinizde aniden işten çıkma, istifa etme durumlarıyla karşılaşılabilir. Her durumda sakin, sabırlı ve sağduyulu olmaya çalışalım. Umarım sıkıntı yaşamadan geçiririz bu dönemi hepimiz. Çünkü farklı alanlarda bu ani etkilerden biz de nasibimizi, herkes nasibini alıyor olabilecek. Yani bunu bir olasılık olarak söylüyorum. Bu noktada sizlere bir öneride bulunmak isterim naçizane. Zaman zaman olumsuz açıları haber vermek durumunda tabii kalıyorum farkında olmamız adına. İşte onları dinlerken içinizden ya da sesli olarak iptal ediyorum diye birkaç kez söyleyebilirsiniz. Ben söylerken şahsen öyle yapıyorum. Uygulamak isteyenleriniz olabilir. Denemekten zarar gelmez. Amaç hayatı kolaylaştırmak. Ben de arada bu minik tüyoları vermeden geçmek istemiyorum. İsteyenler dediğim gibi uygulasın. Zarar gelmez. Bir diğer açımız 29 Haziran'daki Güneş-Satürn üçgeni etkisi bir hafta devam edecek. Olumlu bir açı. Yaratıcılığınızın yüksek olacağı, projelerinizde otorite ya da nüfus sahibi veya sizden yaşça büyük kimseler tarafından destek göreceğiniz, işlerinizin kolay akacağı bir zaman dilimi olacak. Sabır gerektiren işlerinizi halledebilirsiniz. Sabır, sebat gösterdiğiniz, emek verdiğiniz her işinizin karşılığını alabileceğiniz zamanlar, çalışkan da olacağınız zamanlar. İşinizle, iş ilişkilerinizle ilgili pürüzleri düzeltmenin tam zamanı, aile büyükleriyle yine pürüzler varsa ilişkilerinizde onları da düzeltebilirsiniz, giderebilirsiniz. Önemli organizasyonlarınızı bu haftaya denk getirebilirsiniz. İnisiyatif kullanmaya cesaret edemediğiniz işler içinde Bu haftayı kullanmanız size başarı getirecektir. Hangi konuda inisiyatif kullanmak istiyorduysanız. Son olarak Venüs-Şiron üçgeninden bahsedip yorumlarımı bitiriyorum. Her türlü ikili ilişkinizdeki olumsuzlukları gidermek, kalp kırıklıklarını onarmak, kurtarmak istediğiniz ilişkiler için çok güzel bir zaman dilimi. Etkisi yine bir hafta. Sosyal alanda da yine aynı şekilde. Aynı zamanda sosyal çevrenizde çekici bulacağınız kimselerle etkileşiminiz olabilir. Bu açı 26 Haziran'daki Mars-Uranüs az önce bahsettiğim kare etkisini de yumuşatır umarım diyorum ve tüm aydınlık enerjilerinden faydalandığınız bir Haziran ayı diliyorum. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.